Keşfetmiş. Bakın kızımız işte başı açık. Fatih, benim hep dediğim bu. İnsanları şablonlara ayırmayın. Bu açık, bu kapalı, bu şu, bu bırak bunları ya. Yalanı doğruyu söyle. Allah'ın emirlerini söyle. Ama insanları kaybetme. İnsanları başka tarafa savurtma. Başı açık, belki bilmez, yani ön yargı oluyor ya, hani bilmez Fatiha'yı. Ne kadar güzel okudu. Beyefendi ne kadar güzel okudu. Diğer hanımefendi hangi sure okursunuz namazlarda? Fatiha bilmeyen yok. Siz halkın inancına, imanına, örfüne oturmuş olan bu güzel anlayışı söküp almaya çalışıyorsunuz. Bazı hocaların yaptığı bu maalesef. Biz de buna yapmayın bunu diyoruz. Bunun yanlış olduğunu, bu milletin diniyle oynamamanız, genleriyle oynamayın diyor. Bırakırız, bu milletin akidesi sağlam. Şirke karşı, haramlara karşı, haram işliyor olabilir. Olabilir, ne yapalım? Hanginiz haram işlemiyorsunuz? Hepiniz melek misiniz yani? Ama en azından haram olduğunu biliyor. Haramı helal saymıyor, o çok önemli. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu biliyor. Onun için biz onları kazanacağız ve onları efendim sağa sola birileri tarafından başka yönlere çekilmesine müsaade etmeyeceğiz. Gençlerimiz çok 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 önemli. Bizim canımız, ciğerimiz, evlatlarımız. Onlara sahipleneceğiz. Hiç kusura bakmasınlar. Onlar üzerinde oyunlar, planlar yapmasınlar.